Ve bu sektörü domine eden insanlar çok az sayıda. Bazıları gerçekten işini mükemmel yapıyor. Bazıları da aslında büyük bir bölümü, bazılarını ayırdığımız zaman bence <laughs> büyük bir bölümü omurgasız yani. Duygu diliyle konuşan bir insan yok. Tamam, iş dünyasında her şey çetin olabilir ama benim ölmemi istemeleri normal mi mesela? İstiyorlar çünkü bunu. Gerçekten yok olmamı istiyorlar. Mesela zamanında tacize uğradığım ve psikolojimin neredeyse çöktüğü mekanlara yeniden çıkmamı istiyorlar. Kendimi ifade edebileceğim sahnelere de çıkmama izin vermiyorlar. Çünkü organizasyonları onlar yapıyor. Tamam, seyircim istiyor ama organizasyonu onlar yapıyor ya mesela. İstemiyorlar. Çünkü sektörü domine eden ve yaklaşık yirmi otuz yıldır beraber çalıştıkları insanların sözlerinden çıkamıyorlar. Ya da daha fazla para yapmak için beni ifade edebileceğim yerlere yazmak istemiyorlar. Benim moralimi bozacak mekanlara beni yazmaya çalışıyorlar. Bu sektör beni o kadar çok gördü ki gerçekten şu anda. E ben de o mekanlara çıkamıyorum. Ama ben şarkı söylemeyi çok özledim. Ve bu özlemi gideremediğim için gerçekten